Demir köprü geçidi kapanıyor mu? Kütahya'nın Tavşanlı ilçesi İstasyon Mahallesi'nde son durum nedir? İstasyon Mahallesi dört bin nüfusa sahip. Mahalle şehrin alt kısmında yer alıyor. Mahallenin alt kısmında ise akarsu var. Mahallenin araç giriş çıkışı bu çaydan dolayı o kısımda tamamen kapalı. Mahallenin üst kısmından demiryolu geçiyor. Mahallenin üst kısmı ile bağlantısı da araç geçişi için sadece iki yerden yapılabiliyor. Yani mahalle bir yandan demiryolu, bir yandan akarsu ile tamamen çevrili durumda. Emet yolu tarafında tek bir araç bağlantısı var. Orayı da geçebilirseniz yine sizi demiryolu hemzemin geçidi karşılıyor. Tren yoksa geçebiliyorsunuz. Diğer tarafta araç yolu resmi olarak yok. Fiilen demir köprü altından işleyen bir yol var. Yüksek araçların geçişi zaten mümkün değil. Ambulans gibi araçlar bile teğet geçiyor. Otomobil ve motosiklet gibi araçlar bu yolu kullanıyorlar. Önceki günlerde yüksek bir araç demir köprüye çarpıp çok kısmi bir hasar verince Devlet Demiryolları bu yolun tamamen kapatılması emrini verdi. Şimdiki durumda köprü altından yaya araç geçişi tehlikeli ve yasaktır levhaları ve girilmez trafik levhaları köprünün her iki tarafında da toplam altı tane olmak üzere yerleştirildi. Yani o bölgede polis her an cezai işlem uygulayabilir. Muhtar ne yapıyor? Muhtar mahalleliyle istişarelerini yaptıktan sonra Kütahya Milletvekili Sayın Mehmet Demir'i bilgilendirdi. AK Parti Tavşanlı İlçe Başkanı Sayın Himmet Özer ile görüşmeler yapıldı. Siyasi kanattan bütün bilgilendirmeler yapıldı. Mahallenin ulaşım alanında çektiği zorluklar anlatıldı. Mahallenin iki bağlantı noktasından birisi olan Demirköprü alt geçidinin kapatılmasından sonra mahallenin çok büyük zorluklarla karşı karşıya kalacağı detaylarıyla izah edildi. Yine muhtar tarafından belediyeye durum bütün netliğiyle izah edildi. Mahalleliye sürekli bilgi veriyor ve birlikte hareket ediyor. Milletvekilimiz ve iktidar partisi. Sayın vekilimiz ve ilçe başkanımız durumdan haberdar edildi. Yolun tamamen kapatılmaması için gerekli girişimleri yapacaklar. Şimdilik çok hızlı bir şekilde geçici çözüm olan yola uyarı işaretleri konulması ve gabari uyarı levhaları konulması yönünde çalışmalar yapılmasını bekliyoruz. Bunu da belediyemiz yapacak sanırım. Siyasilerimizden beklentimiz devlet demiryolları ile de irtibat halinde olunması ve yolun kapatılmaması yönünde uyarıların gerekli yerlere yapılması.
Belediyemiz. Belediyemiz durumdan haberdar. Devlet Demiryolları belediyeye sanırım levha koyması ve yolu kapatması yönünde yazılar iletmiş. Belediye uyarı levhaları ile şimdilik geçici çözüm yolunu deniyor. Uzun vadede bu mahallenin acilen başka bir ulaşım yoluna ihtiyacı var. Devlet Demiryolları. Yetkililere ulaşamadım ama yolun tamamen kapatılmasını istiyorlar. Yani mahalle sadece tek bir bağlantı yoluna mahkum kalacak. Bir yanda akarsu, bir yanda tren yolu. Artık mahallenin tek bir araç giriş çıkışı kalacak. O da tren Emet yolundaki hemzemin geçidi kapatmamışsa çalışacak. Mahallenin bu tek bağlantı yolunda çalışma yapılacak olsa dört bin nüfusu mahalleden araç çıkamayacak ve araç giremeyecek. İnanılır gibi değil. Vatandaş ne yapmalı? Otomobil harici araçlar oradan geçmemeli. Geçerse köprüye zarar veriyor. Bunun bilincinde olmalı. Ambulans bile teğet geçebiliyor. İtfaiye aracı buradan geçemiyor. O yolu sadece mahallede ikamet edenler kullanmıyor. Hemen herkes kullanıyor. Bu yüzden mahalle halkının bilinçli olması yetmiyor. Mahalleli bu konuda muhtar ile devamlı bilgi alışverişinde bulunmalı ve gerekirse bir eylem planı için hazır olmalıdır. Kısa vadeli çözüm önerileri. Demir köprünün altından geçen ve mahallenin iki araç bağlantısı olan bu yolun kesinlikle açık kalması için çaba gösterilmeli. Köprüye yaklaşımda köprü yüksekliğini gösterir uyarı levhaları konulmalı. Köprünün yüksekliğini gösterir uyarı levhası ve köprü altından geçmeye çalışacak yüksek araçlara temas edecek şekilde gabari levhaları olmalı. Girilmez uyarılı trafik levhaları kaldırılmalı, zira polis cezai işlem uygulayabilir. Mahalle halkına eziyet yaşatılmamalı. Devlet Demiryolları ile bütün yetkililerin irtibata geçmesi sağlanmalı. Kalıcı çözüm ne olabilir? yüz bine yaklaşan nüfusu ile Tavşanlı ilçesi sınırları içinde, yani merkezde yer alan bir mahalle olan İstasyon Mahallesi'nin bu yol bağlantı sorunu kesinlikle kalıcı çözüme ulaştırılmalı. Kocaman bir mahallenin bir yanda akarsu, bir yanda demiryolu ile çevrelenmiş ve tek çıkış yolunun da tren saatleri ve tren manevraları ile kısıtlanmasına asla müsaade edilmemelidir. Ya üstten veya alttan bir araç yolu bağlantısı daha mutlaka eklenmelidir mahalleye. Yapılan araç yolu bağlantısının Moymul istikametinde yapılması önemlidir. Emet yolu tarafında bir tek bağlantı zaten vardır. Kalıcı çözüm için belediyemizin ve ilgili kurumların bir plan oluşturması gerekmektedir. Bu sorunun bir an önce kalıcı bir çözüme kavuşturulması bütün mahalleli olarak beklentimizdir.